Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Rasulullah. Tevekkül çok kullanılan bir kavramdır. Allah'a tevekkül et demek. Çok kullanılıyor. Allah ona tevekkül eden kullarını seviyor. Ne demek? Allah'a güveniyor demek. Bununla ne kastediyoruz? E, ya da kim tevekkül etmiş olur? Ben tevekkül ettim demekle tevekkül olmuyorum. Birinci tevekkül sağlayıcı etken işimiz şu kainatta Allah'tan başka son sözü söyleyecek hiçbir gücün olmadığına iman etmek gerekir. Ne silah, ne para, ne cin, ne uzay, ne gezegen Allah'ın sözü dışında hiç kimse son sözü söyleyemez. Bu tevekkülün birinci basamağıdır. İkinci basamağı Allah'a iman ediyorsam ben muhakkak tevekkül etmem lazım. Yoksa imanım olmaz düşüncesinde olmak lazım. Üçüncü basamak ben Allah'a bağlı olduğum için tevekkül ederim. Tevekkül etmezsem bu bağım gider. Melekler beni başka alanın insanı görürler düşüncesine sahip olmak lazım ve Allah'ın kuluna daraldığında yardım ettiğine inanmak lazım. Ve bir başka basamak Allah'a karşı hüsnü zan beslenecek. Yani benim Rabbim beni yalnız bırakmaz, beni affeder, beni cennetine koyar, benim babamı mağfiret eder, ibadetimi kabul eder. Allah hakkında iyi düşünce sahibi olmak lazım. Ve aynı şekilde Allah'ın hikmeti kulun aklının üstündedir. Kul Allah'ın hikmetini kuşatamaz. Ama Allah'ın hikmeti bütün mahlukatı kuşatır. Anlamak, inanmak lazım. Nedir hikmet? Her şeyi yerli yerinde yapar demektir. Ve son basamak şudur. Ben yansam da, ölsem de, hiçbir şey olmasa da, her dediğim olsa da hüküm Allah'ındır. Ben yaptım diye olmadı. Allah hükmetti diye bu oldu diye düşünür Müslüman. Böylece tevekkül eden kullarından olur Allah'ın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.